Canlar, ne haber? Gerçekten çok uzun bir süredir size dizi ya da film önermediğimi fark ettim. Aslında incelemeler üzerinden bunu yapıyordum ancak doğrudan öneri videosu yapmadığımı hatırladım ve ne önersem diye düşünürken zamanında izlediğim, oldukça da başarılı bulduğum ancak kötü reklam politikaları ve aynı döneme denk gelen diğer Netflix dizileri yüzünden geri planda kalan bir dizi aklıma geldi. Dizinin ismi Playlist. Sanırım Türkçe çalma listesi ya da oynatma listesi olarak çevirebiliriz. Dizi en basit haliyle Spotify'ın kuruluşunu anlatıyor. Yani bir nevi bir biyografi dizisi sayılır. Sayılır diyorum çünkü kendi içinde oldukça farklı bir dizi ama bu farklılığı size ifade edebilmek için önce biyografi filmleriyle ilgili genel bir yakınmamı dile getireceğim. Canlar, şimdi izninizle radikal bir şey söyleyeceğim ama bilin ki bu fikrimin ardındayım. Bana kalırsa biyografi filmleri tamamen son bulmalı. Çünkü biyografi filmleri çok nadir birkaç istisna hariç daima çok önemli kişilerin hayatlarını konu alır. Bu çok önemli kişilerin hayatı genelde 90 dakikaya, 120 dakikaya, hadi bilemediniz 160 dakikaya sığmaz. Bu nedenle de o önemli kişilerin hayatlarının yalnızca bir kısmı detaylandırılır. Geri kalan her şeyin üstünden geçilir. Hatta bazı şeylerin üstünden bile geçmenin tabiri caizse esamesi okunmaz. İstense de okunamaz. Bu nedenle şu ana kadar Atatürk'ün hayatını anlatan başarılı bir biyografi filmi hiç çıkmadı. Bundan sonra da asla çıkmayacak. Çünkü Atatürk'ün hayatını film yapamazsınız. En fazla birkaç günün film yapabilirsiniz. Mesela Atatürk'ün 10 Temmuz'da 24 Temmuz arasında yaşadıklarını filme belki aktarabilirsiniz. Ancak hem o tarihte olanları hem 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmasını hem Cumhuriyet ilanını tek bir filme sığdıramazsınız. Ama dizi öyle değildir. Dizilerde zaman daha çoktur. Dolayısıyla çoğu kişinin detay sayacağı konulara girmekle kalmaz, bir de o detayları farklı açılardan ele alabilirsiniz. İşte bu konuda Playlist isimli dizi rakipsiz. Nedenini size şöyle anlatayım. Ben dizi hakkında hiçbir şey bilmeden kahvaltıda iyi gider diyerek başladım. İlk bölüm hem Spotify'ın fikir babası hem de şirketin ilk CEO'su olan Daniel Ek'in gözünden başlıyor. Normali de bu zaten. Nasıl ki Facebook dediğimizde Zuckerberg abinin gözünden işlenecekse burada da en ideali Daniel abinin gözünden işlemek olur. İlk bölüm akıp geçerken ilk bölümün sonunda ilginç bir şey oldu. Merak etmeyin, bu bir spoiler olmayacak. Gerçi biyografi filminde spoiler mümkün mü bilemiyorum ama o ayrı bir konu. İlk bölüm tam her şey iyi, güzel gidiyor derken o dönem zaten müzik piyasasında önemli biri olan ve başlarda Spotify'a şiddetle karşı çıkan sektör godomanlarından biri birden kameraya dönerek dördüncü duvarı yıkıyor ve diyor ki hayır, bunlar böyle olmadı.
Hikaye daha farklı deyip kendi bakış açısından hikayeyi anlatıyor. Bir sonraki bölüm mesele şirketin ilk telif avukatının gözünden ele alınıyor. Sonra yatırımcı, hatta sanatçı derken müzik endüstrisini kökünden değiştiren internetin yaygınlaşmasının nasıl Spotify gibi bir startup'ın kuruluşuna yol açtığını adım adım izliyoruz. Zaten tarihteki pek çok keşif, icat, startup böyledir. Fikriniz çok iyi olsa da zaman ve ortam uygun değilse değersizdir. Diziyi izlediğinizde net bir şekilde bunu anlıyorsunuz. Daniel abi aynı startup'ı 5 yıl önce deneseymiş katiyen proje başarılı olmazmış. Neden böyle olduğuna değineceğim ancak önce size oldukça başarılı bulduğum farklı bir startup'tan bahsetmek istiyorum. Taget isimli firma tahmin edebileceğiniz gibi bu videonun sponsoru. Taget en kısa ve en net haliyle akıllı kartvizitler tasarlıyor. Bilirsiniz iş dünyasında kartvizitler vazgeçilmezlerdir. Yani en azından eskiden böyleydi. Çünkü artık kartvizitler yerlerini akıllılara bırakıyor. Taget'ten bu kartlardan birini alırsanız tek yapmanız gereken başka birinin telefonuna kartınızı yaklaştırmak. Bunu yaptığınız takdirde ister Instagram adresiniz, ister numaranız, ister mailiniz, ister hepsi birden hiç fark etmeksizin istediğiniz her bilgiyi karşı tarafa aktarabiliyorsunuz. Üstelik aktaracağınız bilgileri daima güncelleyebiliyorsunuz. Taget bir üyelik sistemi değil. Kartı bir kere almanız yetiyor. Sonra ömür boyu kullanabilirsiniz. Üstelik kartlarının basım ve tasarım kalitelerini, kargo maliyetlerini ve çalışan ücretlerini falan göz önünde bulundurduğumuzda oldukça makul bir fiyata sahip diyebilirim. İnanmayan normal kartvizit fiyatlarına bir baksın. 200-300 tanesi kaç paraymış diye. Bir de Taget'in sitesine girip baksın hangisi daha uyguna geliyor kendisi görsün. Açıklamalarda ve sabit yorumda bu kartları satın alabileceğiniz bir link mevcut. Mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi dilerseniz Spotify'a dönelim. Dediğim gibi Spotify yalnızca birkaç yıl erken denense başarısız olacakmış. Çünkü derken işte bunun spoiler olabileceğini fark ettim. Bu nedenle benden duymak yerine kendiniz gözlemleyin istiyorum ama konuyla ilgili bazı örnekler vermeyi çok isterim. Örneğin tarihte bilinen ilk ses kaydını Edouard Leon Scott de Martinville isimli bir mucit 1853 yılında yapmış. Ancak adına fotoğraf dediği ses kayıt cihazının aslında önemli bir icat olduğunu insanlara bir türlü anlatamamış. Hayatı boyunca kazandığı kısıtlı parayı da bilim fuarlarına falan katılmak için harcayan abimiz uzun yıllar sonra şans eseri bir tanıdığı aracılığıyla bu icadının önemli bir icat olduğunu döneminin otoritelerine kabul ettirebilmiş. Bu abimizi araştırırken 1860 yılında fonotograf cihazıyla kaydettiği Edouard Leon Scott tarafından söylendiği tahmin edilen bir Fransız halk şarkısı 2008 yılında bulunmuş ve 150 yıl aradan sonra tekrar oynatılmış. Sizi hiç uğraştırmamak adına ben o ses kaydını videoya ekleyeceğim. Dinlerken şunu bilin ki o kayıt alınırken Osmanlı halen vardı. Sultan Abdülmecit baştaydı. Einstein daha doğmamış, Thomas Edison ise yalnızca 13 yaşındaydı.
Tekrar belirtmek isterim ki bazı icatlar, bazı keşifler sanılandan çok daha eski tarihlere sahiptir. Ancak dönemin şartları o icatların, keşiflerin yaygınlaşmasını engellemiştir. Bu günümüzde bile pek çok startup'ın yaşadığı bir sorun. Buna güncel bir örnek de vermek istiyorum. Yurt dışında startup sahiplerinin katıldığı ve program sunucularının beğenirse yatırım yaptığı pek çok program mevcut. Bunlardan birinde adamın biri diyor ki, zile takabileceğiniz kameralar yaptım. Biri zili çaldığında kamera kayda başlayacak. Böylece siz evde yokken eve kimin geldiğini görebileceksiniz ve güvenliğiniz artacak. Adam bu sunumu yaptıktan sonra oradaki vizyoner yatırımcılar bunun başarısız bir proje olduğunu ve geleceği olmadığını söyleyip yatırım yapmıyorlar. Ancak program yayınlandıktan kısa bir süre sonra Amazon bu projeye devasa bir yatırım yaparak ortağı oluyor. Ve Amerika'da şu bahçeli garajlı evlerin hemen hepsinde kendine yer buluyor. Hatta bir ara Amerikan yasa yapıcıları bunu kanuna eklenerek zorunlu hale getirilmesini bile gündeme aldılar. Bu tarz örnekleri uzun uzun anlatıyorum. Çünkü geçmişte birden fazla startupta yer almış biri olarak bu tür olayları insanların bilmesini istiyorum. Dizi de beni bu yönüyle çok etkiledi. Zaten belli ki dizinin arkasındaki isimler startup kültürünü cidden anlayan, muhtemelen bir dönem onlar da belli başlı startuplarda yer almış kişiler. Bunu hemen her bölümde hissedebiliyorsunuz. Eğer hala izlemediyseniz ve iş dünyasına az buçuk ilginiz varsa, hatta ilginiz olmasa bile kahvaltıda izleyecek bir şey bulamıyorsanız mutlaka playlist'e göz atın. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın. İyi ki varsınız ve unutmayın ki seviliyorsunuz.